Hayatım?
Hah, hayatım. Ya bu polis gitmedi hala burada. Sen de gelemeyeceksin herhalde. Ben ne yapayım? Şey mi? Ee, söyleyeyim mi sonra gelsin?
Yo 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 sen bir şey söyleme. Ben geliyorum zaten, yoldayım.
Ha, tamam. Aşkım gel. Yani bizim ne işimiz var böyle şeylerle Allah aşkına. Bir de yanlışlık var belli ki.
Hayatım sakin. Bak yoldayım, geliyorum ben. Ee, hem ben de merak ettim neymiş. Ağırlayın beklesin.
Tamam bekliyorum ben. Görüşürüz. Hadi aşkım çabuk ol. Tamam.
Teşekkür ederim. Orada yeni topraklar var. Yeni mi yaptırdınız orayı? Şuraya yeni gibi duruyor.
E, şurası mı?
Hı hı.
Yeni. Yani her yer yeni. Yeni taşındık zaten. İşte yavaş yavaş da yerleşiyoruz. Biraz da zaman alıyor tabii. Buranın en iyi botanikçisi benim diyebilirim. Yani bayağı iyi anlarım. Hatta şu önde falan çok güzel çiçekler diktim. Yani onlardan daha güzel. Bir hafta on güne onlar da böyle büyür. Ay, çok mu konuştum? Çenem de düştü sanki ha?
Yo, daha önce de söyledim. Vaktim var.
Kim demiştiniz bu şey aradığınız kişi? Yani gariban mıymış? Çoluğu çocuğu yoktur inşallah.
Yok. Peki. Ama bir can nihayetinde, değil mi?
Tabii. Vefat mı etmiş? Ne olmuş peki?
Galiba öyle düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz?
Kişiyle alakalı kayıp ilanı verilmiş durumda. Yani cinayet şüphesi mevcut.
Ay cinayet falan. Ben de çok korkarım öyle şeylerden ya. Ne bileyim. Nasıl anlaşılıyor bu cinayet?
Ne?
Yani cinayet. Onu çok izler polisiye film ama ben bakamam. Kanlı şiddetli şeyler. E, aklımda basmaz zaten.
Aklım basmaz derken?
Yani basmaz. İnsan kendini bilmeli tabii canım.
<laughs> Bence bir insanın kendine aptal diyebilmesi için ya egosuz olması lazım ya da çok zeki.
Ya o kadar da değil tabii canım. Hani bazı şeylerden çok çok iyi anlarım. Botanik mesela. Ben çiçeklerin ruhundan çok iyi anlarım. Böyle kanlı şiddetli şeyler izleyemem. Ee, ben oğlanın kekini karıştıracağım. İzninizle.
Ah, kusura bakmayın sizi beklettim. Çocuklar falan derken.
Hoş geldiniz.
Ha, merhaba Onur.
Mesut.
Memnun oldum.
Birkaç soru soracaktım da.
Ha tabii. Şebnem söyledi.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Burada kalabilirsiniz. Bir problem yok.
Ya, karım hiç hoşlanmaz böyle can sıkıcı konulardan konuşmaktan. Ee, sevmez. Biz baş başa daha rahat konuşuruz.
Siz nasıl isterseniz.
Evet. Ne içersiniz? Akşam olduğuna göre sert bir şeyler.
Almayayım, teşekkür ederim.
Müsaadenizle ben alacağım. Nasıl yardımcı olabilirim? Cinayet şubede misiniz?
Evet. Net olarak açılmış bir dosya yok. Kişi kayıp. Ancak cinayet şüphesi mevcut.
Hmm, anlıyorum. Çalışanımız mıymış?
Zannetmiyorum.
Hmm. E o zaman e, bizimle ilgisi nedir?
Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum Onur Bey. Ama ayrıntıları paylaşacak bir konumda değilim şu an. Fotoğrafını göstereyim. Buyurun.
Hmm. Çıkaramadım. Ne iş yapıyormuş?
Cezaevinden yeni çıkmış.
Oo. O, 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 o. Yalnız biz yanımızda çalıştırdığımız insanların sabıka kayıtlarına çok dikkat ederiz. Böyle birinin bizim yanımızda çalışması... Aa bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sanırım size yardımcı olabilirim. Geçen sene bizim kulüpte bir hırsızlık vakası olmuştu. Temizlik şirketinin yanında çalıştırdığı elemanların temiz kağıtlarına dikkat etmemesiyle ortaya çıkmıştı. Bir saniyenizi rica edeceğim. Ha. Ha Selim.
Sana şimdi bir isim vereceğim. Daha önce bizim kulüpte bir noktada bulunmuş mu, çalışmış mı? Hemen bir bakmanı rica edeceğim senden. Kontrol edebilir misin? Taşeron firmalarda dahil. Neydi ismi?
Niyazi Adalı.
Niyazi Adalı. Hı hı. Tamam, sağ ol. Sağ ol. Bir şey çıkmadı.
Yok.
Yok.
Sizinle ilgisi yok. Eşinizle de yok.
Eşimle? Eşimle ne alakası olabilir ki?
Prosedür. Evdeki herkese sordum. Kendisi tanımadığını söyledi zaten. Merak etmeyin.
Anlıyorum.
Vaktinizi aldım, teşekkür ederim.
Ah, rica ederim, ne demek. Her zaman. Çok memnun oldum. Kolaylıklar dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben sizi bahçe kapısına kadar geçireyim.
Zahmet etmeyin, hiç gerek yok.
Ha, olur mu canım? Lütfen.
Normalde de misafirleri siz mi geçiriyorsunuz yani? Sizin göreviniz mi?
Tabii yani eşlerimize iyi bakmak, misafirlerimizi en güzel şekilde ağırlamak. Bunlar hep öyle. Bizim görevimiz. Sizin de işiniz öyledir eminim.
Ben evli değilim. Eğer öğrenmek istediğiniz buysa.
Hmm. Yakalandım mı? <laughs> İşte biz hanımların böyle hep bir özel hayat merakı oluyor değil mi?
Baykuş.
Hı?
Baykuş. Bahçenizde baykuş var. Kötü şans demektir.
Yo. Dakku birlikte de bilgelik olarak geçer.
Zekice.
<laughs> Nereden geldi bu da aklıma anlamadım ki. Bizim, benim kızın herhalde okul konusuydu bir ara, oradan aklıma geldi. Yoksa nereden bileceğim?
Teşekkür ederim her şey için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Umarım aradığınız kişiyi bulursunuz.
Umarım.
İyi günler.
Mesut Bey merhabalar. Ya biz gözlüğünüzü aradık, hiçbir yerde bulamadık.
Bir problem yok. Yalnız birlikte bakabilir miyiz?
Ee, çıkıyorum ki çok işim var. Evde de kimse yok.
Ne?
Ne?
Yani ne işiniz var onu soruyorum.
Ee, derneğimiz var da bizim. Salı günü seçim var. Onun hazırlıkları.
Pek acelesi olmayan bir şeye benziyor. Bence konuşmalıyız. Hı?
<laughs> Buyurun.
Teşekkür ederim.
Onur kahveden hiç hoşlanmaz. Bazen benim hatırıma içer ama
Gözlükler dünyada insanı saklıyor gibiler değil mi? Yani nasıl diyeyim? Mesafe koymak için sanki çok iyi bir araç. Ne zaman anlaşılmamak istesem ya da biri gözlerimin içine bakmasın istesem gözlük takarım.
işte şey yapamadık ki, bulamadık ki gözlüğü de. Ee, eğer piyasada bulunabilir bir şeyse biz tedarik edelim.
Yok, öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Anlatmaya çalıştığım şey başka. Yani kişinin kendini saklaması. Hakikatle görünenin arasındaki farktan bahsediyorum. İnsanlar bazen saklanmak isterler, korunmak isterler. Ama içlerinde bir yer vardır ki bas bas bağırır. Ben buradayım. Gör beni diye.
Anne. Anne. Anne ya.
Ne oldu annem?
Aslan bana diyor ki sen güçsüzsün, top oynayamıyorsun. Bıraktı gitti ya. Ben seninle maç etmem dedi.
Aa, ama bu harika bir şey.
Ne?
Evet, bayağı iyi bir şey. Demek ki sen çok iyi futbol oynuyorsun. Aslan kaçmış baksana. Ama bu bütün büyük futbolcuların başına geliyor biliyor musun?
Öyle mi?
Bütün mahalle maçlarından atarlarmış. Sen güçsüzsün falan. Halbuki yalan, korkudan. Aramıza kalsın ha, sır bu. Ne yapsak biz seni? Futbola mı yazdırsak acaba?
Oley, tamam ben futbola yazılıyorum.
Zekice. Ve bayağı hızlı hallettim meseleyi.
Öyle mi diyorsunuz? Ne bileyim, Aysel annemden öğrenmiştim bunu da.
Yeterince rahatsız ettim, ben artık gideyim.
Aa, kalsaydınız gözlüğünüzü.
Gerek kalmadı. Kahve için teşekkür ederim.
O adamdan hiçbir şey kaçmaz. beş yüz I Q. İki güne enseleyecek seni. Yandın kızım.
Şebo hadi gel.
Yakalayacak seni, tıkacak içeri.
Ya ne işin var?
Çocuklarınla vedalaş.
Şebo burası feci.
Şahane hayatınla, kocişinle.
Sema dört dönüyor ortalıkta. Bak kaybedeceksin, gelmen lazım Şebo.
Bittin kızım sen.
Bu polis benim dışımda nerelere gitti?
Bize geldi. Kemeraltı'na sordu. Sonra okula gitti.
Kolejene mi?
Ha.
Laks, akıllı adam.
Aysel her şeyi tertemiz yaptı zaten. Hiçbir şey bulamazsın.
Navigasyonu buldu. Aha da buyur. Hadi bakayım. Navigasyonu buldu.
Ha, Tufan geldin mi? Ee, bu eski hana gittin değil mi sen?
Anlamadım Şebnem Hanım. Nereye?
Nasıl nereye? Tufan gitmedin mi?
Yalnız bende öyle bir bilgi yok.
Nasıl öyle bir bilgi yok? Onur delirir Tufan. Ece'nin künyesini al gel dedik ya sana.
Çok özür dilerim Şebnem Hanım. Ben nasıl unuttum bunu bilmiyorum inanın.
Ah Tufan ya.
Nasıl telafi edebilirim ben bu durumu?
Düşünüyorum dur. Nasıl yapacağız? Arkana toplayacağız mecbur.
Öyle mi? Gerçekten çok teşekkür ederim Şebnem Hanım.
O zaman ne diyeceksin? Soran olursa gittin o akşam künyeyi aldın geldin. Hangi akşam onu da söyleyeyim. Burada davet verdik ya biz o akşam. Gittin künyeyi aldın geldin. Soran olursa böyle dersin.
Tamam.
Hı. Milim oynama, Onur anlar. Ben de kurtaramam seni.
Siz hiç merak etmeyin.
Tamam. Bana borçlusun.
Çok sağ olun Şebnem Hanım.
İyi günler.
Ah, hoş geldiniz memur bey.
Hoş bulduk. Bölmüyorum değil mi?
Yok yok. Tufan bizim elimiz ayağımızdır. Ece'nin bir künyesi vardı da onu aldı geldi. Çok güzel yapmışlar, onu konuşuyorduk. Tufancığım, e, o zaman orası sende. Çok iyi yerdi. Benim de birkaç tamir edilecek eşyam var. Beraber gideriz oraya. Neydi adı?
Eski anı diyorsun.
Hah, eski han. Sende.
Eski yana ne zaman gittiniz?
Birkaç hafta oldu.
Peki hangi araçla?
Tabii ki de benim aracımla. Çünkü koltuğun yerini değiştirmişsin gene. Bozuşacağız seninle Tufan. Gerçekten bozuşacağız. Neyse. Onun bugün çok işi var. O zaman konuştuğumuz gibi Tufancığım, sana kolay gelsin.
Görüşeceğiz Tufan.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim, zahmet etmişsiniz.
Evet Mesut Bey. Okuluma gitmişsiniz. Ta İzmirlere beni araştırmaya.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
E, aradılar, haber verdiler. Yani okuduğum lisede benimle ilgili nasıl bir bilgi edinmeyi amaçladınız? Pek akıl erdiremedim ama.
İşin ilginç yanı da o ya. Hakkınızda hiçbir bilgi yok.
Yani anlamadım.
Yani siz şu yıllıkta fotoğrafınız bile yok.
Hı. Gençlik. Herhalde yıllık çekimine gitmemişimdir.
Çekime gitmeseniz bile listede olmanız gerekmiyor mu Şebnem Hanım?
Yok muyum?
Yoksunuz.
Allah Allah. Bir yanlışınız olabilir mi acaba? Hmm, şey olabilir. Ee, ben o dönemde böyle okulu kırmıştım herhalde tatil için. Herhalde o zamana denk gelmiş olabilir.
Hangi yıl? Yani tam olarak ne zaman nereye?
Ay sorgu, sorgu, sorgu. Sizde meslek hastalığı olmuş olabilir mi?
Geçmişinizi araştırıyorum diyorum Şebnem Hanım. Okulunuza gittim diyorum ve bu durum sizi tedirgin etmiyor mu? Hala sohbettesiniz de.
Mesut Bey, ben alışkınım.
Neye?
Merak edilmeye.
Bir polis tarafından değil herhalde, değil mi?
Herkes tarafından. İnsansınız neticede siz de. Şimdi şöyle, ben Onur Gümüşçü'nün eşiyim. İtiraf edin, siz de bizlerin hayatını merak ediyorsunuz.
Eğer hayatınızı merak edecek olsaydım giderdim cemiyet dergileri okurdum hanımefendi. Ama o satırların arkasında başka bir şey var. Tam olarak onu arıyorum.
Neden?
Ne demek neden?
Bu hakikat arayışınızın sebebi ne acaba? Merak ediyorum. Yani size şöyle bir sorun olabilir mi? Olayların arkasında başka bir hakikat aramak gibi. Takıntı diyebilir miyiz? Yani takıntılar neden gelişir biliyoruz.
Neyden?
Travma,
Hmm, travmalar. Çok ilginç.
kırgınlıklar.
Hmm. İşte ona varım. Çünkü kırgınlıklar insanın gözünün arkasından asla gitmiyor.
Anne.
Gel. Al şunları al. Belim koptu zaten.
Sofrayı hazırladım. Yemekler de hazır. Babam işten gelince ısıtacağım hemen.
Ay iyi.
Bugün müdür yardımcısı beni yanına çağırdı.
Niye kız?
Korkma, bir şey olmadı. Başta ben de öyle sandım, korktum ama öyle değilmiş. Benim matematiğim çok iyi hani. Hoca da beni ulusal şampiyona yollayacakmış.
Allah Allah. Bak sen ee?
İşte ulusal matematik şampiyonası var. Kazanınca direkt ödül. E bir de zaten biliyorsun benim matematiğim iyi. Benim için kolay yani bunlar.
Matematik şeysi diyorsun ha?
Hı hı.
Okul dışı hem. Kazanınca ne oluyor kız? Ödül falan.
Var var, ödül var.
Ne kadarmış kız?
Ha yok, para değil. Yani kazanan matematik kampına İsviçre'ye gidiyor. Ay çok güzel değil mi?
İsviçre mi? İsviçre mi?
Niye kızıyorsun ki?
Elinin körüne. Kız sen cin olmadan adam mı çarpmaya çalışıyorsun ha?
Seda ne oluyor ya?
Gel gel. Gel de kızının ne haltlar karıştırdığını gör. Yok matematik şampiyonasına gidecekmiş de. Yok kazanırsa İsviçrelere gidecekmiş de. Kız sen bizi banka kasası mı zannettin? Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, hanımefendiyi yurt dışlarına göndereceğiz öyle mi?
Harcırah verirler ama.
Kes sesini be. Kes sesini. Sana tek kuruş yok anladın mı? Tek kuruş yok. Çekil şimdi. Çekil gözüm görmesin. Sofrada ekmek yok. Git ekmek al gel hemen.
Hadi. At gibi gidiyor vallahi. Evet.
Şş, lan. Şebo. Çirkin kuş. Gel bakayım buraya.
Sofradan bekliyorlar Niyazi. Ekmek almaya gideceğim.
Bana bak. Ağlıyor musun lan sen? Ha? Ne oldu? Anam babam mı üzdü seni? Sevmiyorlar kızım işte seni. Anla lan işte. Sevmiyorlar. Sevmiyorlar. Yani içleri almıyor seni. Anana babana da yazık lan. Halin çok beter Şebo. Of of. Ah. Kediyi köpeği seviyorlar. Sokaktaki kediyi seviyorlar. Seni sevmiyorlar Şebo. Köpek yemez lan halin. Ya bırak sevmezler de sevmesinler. Nedir ya aman. Ağlama lan. Şş. Şebo.
İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Anlıyorum. İnsan ne kadar güçlü durmaya çalışırsa çalışsın, kaç yaşında olursa olsun, durumu ne olursa olsun, içindeki o kırgın çocuğa baktığımı anlıyorum. Karşımdaki ne kadar göz kamaştırıcı olsa da.
<laughs> Tamam. O zaman ben size bir soru sorabilir miyim?
Ha, buyurun. Tabii ki.
Sorabilir miyim?
Tabii ki deneyin.
Ee, nasıl bir aile ve hangi okul?
İlgi çekici hiçbir şey yok.
Neden polislik?
Merak diyelim.
Merak kediyi öldürür ama.
Ben kedi değilim demek.
Bir hayvan olsanız hangisi olurdunuz?
Bence siz kedi olurdunuz. Bazen uysal, bazen vahşi ama asla evcilleştirilemez.
<laughs> Yok canım. İlgisi yok bence. Ama siz söylemediniz. Neyse. Ben kendime başka bir şey alacağım. Siz?
Var hala, teşekkür ederim.
Vallahi polisler su bile içmez diye biliyorum ama siz eşlik ediyorsunuz.
Herkes gibi değilim diyelim.
Onu anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.